Aa, bedava yazıyor. Bu bedavaymış kız. Aa, bu da bedava. Bedava. Hepsi bedava. Hepsi bedava. Paris'e gitmek istiyorum. Pizza Kulesi. Cehennemin dibi. Üst komşum Selim Bey bu hafta 4 kere zina yaptı. Alttaki Ayşe Hanımlarsa bakkaldan sürekli bir şeyler araklıyorlar. Nurten, kızım azıcık şu cenneti temizleyelim hadi. Hadi gel azıcık temizleyelim şuraları. Kızım kime diyorum ben? Allah'ım herkes rüya görüyor. Ben niye kabus görüyorum? Demek herkesin sırları bunun içerisinde. Şimdi sıçtım ağızlarına. <laughs> Rüyadan hiç uyanmak istemiyorum biliyor musunuz? Ay. Şu, şu, şu. Bunları asın, tipini beğenmedim. Oh be, rahat rahat ağlayabiliyorum. Neyim var, neyim var, neyim var, neyim var? Bok var. Teyzeciğim tamam bir saniye şey yapacağım onu da sen bırak onu da. Onu bırak, belini ağrıyacak, onu da ben alırım. Lan İnsan kendi rüyasında başkasına yardım eder mi ya? Rüya dediğim bana yardım edecekler. Ben niye yardım ediyorum anlamadım ki.